Fakir Selim'in oraya ben kaç bir hafta Beko verdim, Volvo verdim.
Kime verdin o zaman?
Fakir Selim'in kendisine verdik ya.
Daha verdin abi, biz yol istiyoruz.
Fakir Selim'e verdik işte.
Ya espri yaptık Fakir Selim.
Bizimkilere göre farklı değil, biz anlamıyoruz.
Tamam galiba.
Biz de tam bir Remzi abi, Necati abinin eşi. Necati
Ramazan'da işleri es geçeceksin.
Evet. Yok ya, ne toplantısı ya.
Ramazan'da işleri es geçeceksin.
Ben gelmem de seni bilmem yaşa.
Ben de gelmem. Ramazan'da iş yap, iş söylemiyorum ben.
Yarın bütün işler falan aklı uğradı. Yarın mahalle muhtarının toplantısı.
Bitti. Bugün mü yapıyoruz abla?
Ama burada sorunları anlatamayız ki. Ramazan'da iş mi?
Ankara'da dediler. İnşallah. Yaramazlık. Sağ ol. Neredeysiniz?
Biliyor musun?
Türkiye muhtarı yapamam. Topu getirdim, doğada yanında dur. Yapamam. Evet. Çok değerli muhtarlarım, değerli eşleri, hanımefendiler. Öncelikle davetimize icabet ederek geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Ve tuttuğumuz oruçları Cenab-ı Rabbil Alemin inşallah kabul eder. Birlikte oruç açmanın mutluluğunu, zevkini, onurunu, şerefini bize nasip etti Cenab-ı Allah. Sonsuz şükürler olsun.
Evet, Ramazan ayları hepimiz için özellik arz eden aylar. Birlik ve beraberliğin, yardımlaşma ve dayanışmanın en üst noktaya çıktığı, sevgi ve hoşgörü ortamının da kalpleri sardığı bir ay. İşte biz bu ayı bir gecesini, bir akşamını, bir iftarını birlikte kutlayalım, birlikte olalım istedik. Aslında bu her yıl geleneksel hale gelen bir birliktelik. Müsait olan muhtar arkadaşlarım eşlerini alarak buraya kadar geldiler, geldiniz. Bir kez de hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Sonuçta her birimizin birbirimize böyle mutlu günlerde, sağlıklı günlerde ihtiyacı var. Birbirimizin iyi günde ve kötü gününde beraber olma gibi bir özelliği var. İşte bu Ramazan aylarında bu hepimizi daha da mutlu ediyor, daha da onurlandırıyor. Ben bu duygular içerisinde bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Tuttuğumuz oruçları inşallah Cenab-ı Allah kabul eder. İnşallah yine böyle birliktelik içerisinde tüm sevdiklerimizle, tüm dostlarımızla bayrama, bayrama da kavuşuruz. Birlikte bayramı kutlarız. Ondan sonra kurbana doğru yola çıkarız. Ben bu duygularla bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin diyorum. Allah kabul etsin. Sağ olun, var olun. Bu duygularla mikrofonu dernek başkanımız Bilge Hanım'a takdim ediyorum.
Evet. Evet başkanım, değerli başkan yardımcılarım. Bu güzel günlerde bize bu birlikte olmayı, birlikte oruç açmayı, birlikte oruç açmayı sağladığınız için, şu birlikteliği sağladığınız için ve özellikle de muhtarlarımızın eşlerinden birlikte, her gün onlara hizmet eden eşlerinden birlikte burada olmayı sağladığınız için bir kere daha teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gün. Ee, geçen sene de aynı duyguları yaşadık. Ee, ayrıca ben bir şey daha söylemek istiyorum, biliyorsunuz. <laughs> Bu nasıl geleneksel oldu dedi zaten başkan. Ee, arkadaşlara bir şey daha iletmek istiyorum. Ee, biz her ay toplanıyoruz. Sorunlarımızı anlatıyoruz. Ramazan ayı dolayısıyla <laughs> bütün işler, güçler mağfiret ayı olduğu için bayrama kadar affa uğramış.
Toplandık işte ya.
Ee, biz bu ayki mahalle ve köy muhtarları toplantılarını burada yapmış oluyoruz. Bunun için bayramdan sonraki toplantılarda buluşmak üzere diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ ol Bilgeciğim, teşekkür ederiz.